Şekilde beni göremez.
Nasıl?
Oğlum görünmezim, görmüyor musun? Bu bana kamuflaj veriyor kostüm. Hangi şerefsiye vurması gerektiğini bilmiyor.
<laughs>
Hangi...
<laughs> Kanka senin sayende adam akıllı jeneratör bile yapamayacağız. Teşekkür ederim.
Ne alaka lan?
Fucking.
Ne yaptım ben oğlum, hayatım benim şey mi?
I am hypocrite.
Aa.
Yiğit'i de öldüreceğim ya. Hadi lan! Düzekarım sal! Sal lan Düzekar'ı!
Oğlum ıskaladın ya.
<laughs> O neydi A-Train? Hey.
Bas bile oğlum.
Hasbine.
Yo. Yaşasın falan. Kanka burada da bir tane Guest var böyle elinde zincir mincir havalı skin'i var, hiç oynamıyor.
Aa, backstep miydin sen az önce? Ali, ay Yiğit.
Oh bu ne, nereden geldi bu Kürt?
Nereden geldi? Çocuğum birini öldüreceğim mi? 1,5 dakika kalmış. Beni değil, beni değil, beni değil. <laughs> Beni...
<laughs>
<laughs> Kanka Tuna senin kim olduğun çok belli oluyor bence zaten.
Ya beni göremiyor. Bak ben şu an duvarın arkasına saklanıyorum.
<laughs> Ya, Orada var ya duvarın arkasından Şetenski tam bir duvara oturmuş gibi gözüküyor bu arada. Tam anlamıyla böyle oturmuş çok gibi.
Oturuyor. Bak. <laughs> Oturuyor.
Keşke tırmanabilseydik ya böyle Şetenski'nin üstüne.
Hani alak.
Ne güzel kanka böyle sniper knife.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Kanka kaç tane kes var?
Kaç tane? Oha! Server full lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kişi mi var? Hayır 4.
Kanka dayak yiyeceğim, öleceğim. <laughs> Kaç tane kes?
Kanka öldür ha.
O ne kanka, nereye attı ya?
Aa.
Oo, oo, oo. Gülebilir miyim çocuğumuza? Şaka yap.
Aa!
<laughs> O ne oğlum, kime vurdum ben?
Açıyorum ki. Ya. Merhaba. Merhaba. Tavuk ye, tavuk ye, tavuk ye, tavuk ye, tavuk ye, tavuk ye.
Yiğit şu anda bütün questlerin bloğu yani bilmiyorum.
Herkes beni
Oğlum hiçbirini neden öldürmüyorsun sen? Ya!
Aa!
Abi kanka bak bir tane Dusekar var bak.
<laughs> Çocuk yumruk yiyor ya.
Bir tane Dusekar var, tek atarsın. Ya bak o adamın canı çok az kanka, tek vuruşluk %10 canı var.
Çocuğum.
Dusekar'ı vursana kanka, canı 24 mi adamın artık.
Aha 110 canı var.
Vur şuna vur ya. <laughs> 2 kaldı canı. Canı 2 kaldı.
Ya. Ya. Two birds ona bak.
Ben daha önce Tuna dışında hiç Teto cosplayer'ı görmemiştim bu arada.
Te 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 to te to te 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 to te to kasane te to te Tek
O
Ali! If you see there is home. Şeyleri, blokları falan çok ben anlıyorum artık. O kadar oynadım ki oyunu. Ne zaman atacaklarını anlayabiliyorum.
Well, guess I'll fucking die kanka.
Ben sana sadece iki kere blok tutturabildim.
Evet. Ama beklemiyordum. <laughs>
O beni bir yerde orada zorbalıyordu, <laughs> beni orada tutturmak çok doğaldı yani.
Orada hani kazanacaktım ben şeyi atmasam o çubukları. Çubuklar. <laughs> Çubuklar.
Ben mal gibi duvara charge atmasaydım orada belki kazanırdım, biliyor musun?
Evet.
O gittim duvara charge attım kanka.
Ama yani şimdi Allah is on you İsmail. Carve your path to that veil. The pale claims you.
Burada kanka bu sefer başlar başlamaz öldü.
Oğlum bak, katil sen ilk yapacağın ilk şey sportları öldürmek. Ben mesela ilk önce Elliot'la Dusekar'ı öldürdüm. Hepsi nasıl teker teker gitti görmedin mi? Bize geliyor. Bize geliyor. Bize geliyor.
Şahsen ben sizin izlemeyin.
Size geliyor, bana gel. Siz neredesiniz? Hayır bize geliyor, tuna kendimle konuşuyormuş sadece.
Biz <laughs> Sovyet.
Vıy.
Ben şeyim ha, örümcekli noob'um.
Örümcekli Nol sen misin lan?
Örümcekli noob benim.
Aa, evet örümcekli Nol. Buradasın. Artı Fox nereye koydu?
Onun özelliğini söyleyeyim mi? Her hasar yediğinde ağlamaya başlıyor.
Ah!
Hayır öyle.
Isaac.
Çok sinir bozucu bir şey, ondan dolayı böyle seç.
Kanka someone help me.
Kanka katiller de
Bilmiyorum da bulmak ister misin katili?
bilmiyorum ama Yiğit <laughs> şu anda ölüyor.
Peşinde.
Yiğit öldü.
Şu anda
Oh ben cool kit alıyorum.
geliyorlar mı? Öldü mü?
Cool kit.
Öldü.
Ha Cool Kit hangi skin alayım?
Hayır ya. Cool Kid'e hangi skin mi?
Neyse bir şey olmaz. Noob tarihin en survivalist karakteri yaşarsın.
Öyle arkamda.
Kanka Cool Kit'in hangi skinlerinde özel şeyi var? Müzik.
Kaçtım.
Tuna.
Öldüm. Ne?
Mafyası da var, onu biliyorum.
Herkese gerçek yüzümü. Onlar arkadan avlarlar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlarlar.